Urfa, Siverek doğumluyum. Sekiz çocuklu bir aileden geliyorum. Yedinci çocuğuyum. Ee, Münteha isminin anlamı bana çok soruluyor. Ekranda da gördüğünüz gibi altıncı kız olunca toprağın ve erkeğin gücün çok yoğun olduğu bir bölgede de yaşıyorsanız sevgili anneciğimin yapması gereken ikinci erkek çocuğu da dünyaya getirmesiydi. Benim bölgemde Münteha adını koyduğunuz zaman arkasından gelen mutlaka erkek oluyormuş. Geç konulmuş bir isim ama kader diyoruz. Benim de dünyaya gelesim varmış. Şimdi tabii Urfa, Siverek, sekiz çocuklu aile dediğimde herkes bir trajedi bekliyor. İşte arkada Müslüm Gürses kulaklarda, koyunlar geçiyor meleyerek. Müthiş bir trajedi. Ben trajedinin sadece karın açlığı olduğunu düşünmüyorum. Ruh açlığı aslında sizi harekete geçiriyor. Şimdi Siverek'te yaşarken avlulu ev, gökyüzünü o avlulu evin çerçevelediği duvarların üzerinden görüyorsunuz. Müthiş bir özgürlük. Çocuksunuz, sokaklarda oynuyorsunuz, kız erkek ayrımını bilmiyorsunuz, ötekileştirmeyi hiç bilmiyorsunuz. Ta ki televizyon gelip, şu anda da dijitalin geldiği gibi doğamızı bozana kadar her şey çok normal ve akışındaydı. Sonra yılbaşında televizyonlarda dansözle tanıştık. Sonra Dallas girdi hayatımıza. Entrikanın çeşitlerini gördük. Aslında dünyanın bulunduğunuz noktadan ibaret olmadığını anlamaya başlıyorsunuz. Başladığınız anda da sorgular devreye giriyor. İstanbul'a gelmeden önce e, ortaokul, ilkokul bitti. Ortaokula başladığımda bulunduğum bölgede iç savaş başladı. yetmiş dokuz seksen Türkiye olaylarını bilmeyen yok. İşte on bir on iki yaşlarındayım. Doğal olarak çok iyi bir eğitim alamadım. İstanbul'a benim sıram gelmişti. Erenköy Kız Lisesi'ne ablamdan sonra benim kaydım yapıldı. Kaydım yapıldı, geldim. Attan inip eşeğe binmenin ne demek olduğunu gördüm. Gerçekten orada bir şeyken İstanbul'a geliyorsunuz, hiçbir şeysiniz. Hiçbir kimliğiniz yok. Sadece size yapıştırılan kimliklerle yol almaya çalışıyorsunuz ve o kimlikleri temizlemek için de müthiş mücadele veriyorsunuz. Çünkü siz Güneydoğu'dan çıktığınızda zaten etiketlerinizi cebinize koyarak geliyorsunuz. Siz cebinize koymuyorsunuz, size yapıştır-, yapıştırıyorlar. Yani bizden çıkan teröristtir, bizden çıkan krodur, bizden çıkan yol yordan bilmeyendir. İstanbul'da geldiğimde şunu gördüm. Benim çocukluğumda yaşadığım, gördüğüm her şey benim normalimken ama aslında çok anormal bir durummuş. İşte normal bir şey değilmiş.
Bu anormal durumla yüzleştiğinizde e, bu sefer engelleri, ondan sonra etiketlerin, bunların nasıl fırsata çevirebilirim diye kendi kendimle oyun oynamaya başladım. Dedim ki her hayır, her engel, her göz ardı edilmiş benim bir fırsatım olsun. Negatif gözüken her ne varsa karşı taraf adına bende, ben onları nasıl pozitife çevirebilirim? Çünkü benim, ben cinsiyetime takılan birisi olmadım hayatım boyunca. Yani altı kız zaten ilk sivil toplumculuğu ben ailede öğrendim. Kadın dayanışmasını. E zaten kadınların bir arada olma kültürünü de biliyoruz. Erenköy Kız Lisesi benim C V'mdeki en havalı yer. Ötesi olmadı benim için. Çünkü İstanbul'da ya da büyük şehirde okuyanlar başka ülkelere giderken ben zaten başka bir ülkeye gelmiştim, İstanbul'a gelmiştim. O yüzden benim göç hikayem buydu. Okulda seçmeler yapılıyor. Ben de görünmek istiyorum. Beni de görsünler, beni de alsınlar. Ben de aslında kaynaşmak istiyorum. Tabii o zamanlar e, şiven bu kadar, şu anda güzel mi bilmiyorum ama bu kadar güzel değildi. Doğal olarak sürekli yakalanıyordum şivemden dolayı. Hep açıklamak zorunda kalıyordum. Ben Aleviliği, Sünniliği, Şafiliği lisede öğrendim. Çünkü bilmiyordum. Ee, yani şeyi hatırladım, Şafilik ne deyince bizim bir e, Siverek'te bir fırın sahibi vardı. Biz kız çocukları ekmek almaya gittiğimizde elimizin onun eline değmesine izin vermezdi. Oradan anlardım abdestlerinin bozulduğunu. Aradaki farkı bu kadar biliyorum. Ve sürekli ne ben kimimin cevabını bulamadım. Kürt müyüm? Kürdüm. Arap mıyım? Arap'ım. Türk müyüm? Türk'üm. Ben o bölgede doğdum, büyüdüm. Oranın yemek kültürü, oranın evliliği, oranın taziyesi, oranın türküleri neyse ben oyum. Ayrıştıramadım kendimi. Kabul görmek için de hiçbir zaman dilimi değiştirmedim. Ben kendimi reddederek başkaları tarafından kabul görmek benim için çok onurlu bir şey olmayacaktı. Ee, bir gün sokaktan eve geliyorum. Babam da arkamdan girdi. Ben tabii kendi kafamda bu duygularla savaşırken vücut dilime nasıl yansıdığını farkında değilim. Ee, babam içeriye girdi. Seni sokakta gördüm dedi. Duvarın dibinden yürüyordun.
Benim kızımsan duvarın dibinden yürümeyeceksin dedi. Aslında bizler e, bir kadının kucağına doğuyoruz. Bizi onlar büyütüyor. Ama babaların kız çocukları ve erkek çocukları hayatındaki yeri çok farklı. Babamın o özgüven, o cesaret verici hareketiyle ben hayatım boyunca kime hizmet ettiğimi hep sordum. Ruhuma hizmet ettim ama aslında attan inip eşeğe binen bir aileye de hizmet etmek istedim. Babamın e, o Siverek'te yaşadığımız bölgedeki kaybettiği, İstanbul'da kaybettiği gücün aslında ben peşine düşmüşüm. Çok sorguladım kendimi, benim derdim ne? Niye bu kadar çok çalışıyorum? Neden yetmiyor bana? Neden daha çok ben de varım deme ihtiyacı hissediyorumun altında yatan aslında bu duygu. Biliyorum, akıllıyım. Evet, iyi eğitim alamadım ama ben de varım. Oh. Hayat böyle bir şey aslında. Hep kendimi tutmaya çalışıyorum ama nedense olmuyor. Çünkü o günler geliyor gözümün önüne. Yani istenmeyen göçlere maruz kalan insanları anlamak zorundasınız. İnsanlar isteyerek, bir isteyerek geliyorsunuz, bir de istemeden kopartılarak geliyorsunuz. O bölgenin kaderi, orada ne vardıysa halen, kimin kimlerle zoru varsa halen bitmeyen bir süreç nedense. Ee, ve üniversite sınavı. Yani aldığım eğitim ortadaydı. Üç yıllık Erenköy Kız Lisesi benim geçmişteki sekiz yıllığın boşluğunu dolduramadı doğal olarak. Ee, Açık Öğretim Fakültesi Türkiye'de ilk defa açılmıştı. Harika bir şey dedim. Ben dedim Açık Öğretim Fakültesi'ne gireyim. Ben de zaten hayatım boyunca Siverek'te bana çocukluğumda kim sorsa ne olmak istiyorsun? İlk hostes demiştim. Hani rol modelinizden bahsediyorlar mı? Siverek'te kim hostesi? Yok kimse. Uçağı bile bilmemiştik. Rol modelim ben hostes olacağım. Sonra gazetede bir haber çıkmıştı. İşte uçak düştü, herkes öldü. Hemen gazeteci olmak istedim. Aslında iki meslek de o benim çocukluğumda iz bırakmak, dünyayı kucaklamak, sınırlara isyan eden, madem öleceğiz iz bırakmak zorundayım mesajını kendime farkında olmadan veren birisi için iki meslek de açık öğretimde çok örtüşüyordu. Orada da sınırlar yoktu. Çok da başarılı bir şekilde okudum, mezun oldum, işe gireceğim.
Biz kız çocuklarının yetiştirme tarzına baktığımızda erkeklere de yapıyorlar bunu. Bugün çok kadın odaklı bir konuşmalar geçti ama ben kadının da erkeğin de bu ülkede çok acı çektiğini biliyorum. Dünyada böyle. Yani biz sokakta onlar var diye, paranın, iktidarın sahibiler diye onların acı çekmediklerini düşünemeyiz. Onlar da çok acı çekiyor, çok baskı altındalar. Bunu itiraz ettikleri için sorunlar bu kadar derinleşiyor. Konuşamıyorlar. Konuşsalar kendileriyle, başkalarıyla da konuşacaklar. Evet, ben de insanım, benim de ruhum var. Ee, açık öğretimden işte mezun olduk. Bir bankaya gireceğim ama hayatı bilmiyoruz. İşte bu kız çocuklarını bizi yetiştirirken ne yapıyorlar? Önce kolumuzu kanadımızı kırıyorlar değil mi? Sevgi adı altında. Sürekli korunaklı büyüyoruz. Ben bankaya girene kadar, yani üniversiteyi bitirip bankaya girene kadar ben Erenköy'den Avrupa yakasına tek başıma üniversite için gidip gelmiştim ama İstiklal Caddesi'ni bilmiyordum. Tarlabaşı'nı hiç bilmiyordum. Bankaya girdim, açık öğretim mezun olduğum için banka beni kapanacak olan e, manuel bilgisayarı olmayan Tarlabaşı şubesine verdiler. Ben o zaman bunun ya e, etiketimle alakalı olduğunu hiç düşünemedim. Ama aslında öyleydi. Benden bir şey olmazdı. Ben açık öğretim mezunuydum. Onlar için de kapanacak bir şubeye verilmesi en doğal şeydi. Başlangıçta dedim ya, engelleri fırsata çevirme hikayesi. Tarlabaşı benim hayatı öğrendiğim yer oldu. Çok samimi söylüyorum. Farklı cinsel yönelimler, hayat kadınları. Onlarla kasa dairesine inerken sorduğum sorularla o zamanki dönüşüm ameliyatlarına kadar her şeyi seksen yedi doksan arası öğrendim. O farklı cinsel yönelimi olan insanların toplum tarafından nasıl dışlandığına şahit oldum. Genel evde çalışan kadınların da çocukları yuvalardaydı. Düşünsenize, yani o kolumuzu kanadımızı kırarak büyüyen biz kız çocukları ne zaman iş, hayatı öğreniyoruz? İşte parayı ne zaman tanıdım? Bankada. Kariyer planı neydi? Orada duydum. Yürüyüşleri çok farklı. Gerçekten öyle. Erkeğin en büyük gücü şuradan geliyor. İkincisini zaten biliyorsunuz. Sonra bu müşterilerin bankaya girip çıkarkenki o halleri acayip hoşuma gitti. Müşterilerden çok etkilendim. Ticaret yapmalıyım. Şimdiki adı girişimcilik, havalı. O zaman ticaret erbapları var, bir de memurlar var. Zaten kız çocukları banka dışında bir yerde çalıştırılamaz. Özel sektöre koyarsanız namus elden gidebilir. Patron filmlerden etkilenmişler. Patron sana işte bir şey yapabilir. Sürekli bize cinsiyetimizle alakalı, yani sürekli böyle yürümek zorundayız. Sonra bir gün müşterilerden biri bankadayken şey dedi, ya Münteha Hanım dedi, yolda yürürken o kadar sert yürüyorsun ki dedi.
Diyemedim ki yıllarca şununla büyüdüm. Kızımı kırk askerin içine kısa, koysam kız oğlan kız çıkar. Kız oğlan kız nedir? Her şey karışık. Bir kere biz erkekleri hiç tanıyamadık. Erkekler de kadınları tanımadı. Farkında mısınız? Hep ayrı büyütüldük. Hep birbirimize tehdittik. Hep erkekler bize tehditti. Yani ben hep soruyorum, bizi kimden korumaya çalıştınız? Babanıza, abinize, eşinize sorduğunda hem cinsinden bizi korumaya çalışıyor. Ya hem cinsini fark ettirsene, uyandırsana, yanlışın olduğunu ona sen anlatsana. Yok, biz hep erkeklerden korktuk. Sonra da biz Türk kadınları erkek sevmeyi de bilemedik, sevgili olmayı da bilemedik. Sonradan tanıştık çünkü. E şimdi bu sonradan tanışıklıkta ne kadar derin ilişki kurabilirsin? Zaman geçiyor. Bir de bakıyorsunuz gençlikler gitmiş, çoluk çocuk, siz onun içinde yuvarlanmışsınız. Nasıl böyle konuları birbirine bağlıyorum değil mi? Oradan oraya, oradan oraya. Ben de şaşırıyorum bazen. Tekrar başa dönüyorum. Ve müşterilerin tavır davranışlarına etkilendim. Rahmetli babama gittim, dedim ki, gel senle iş yapalım dedim. Ben görüyorum dedim. Nasıl dedi? Ya burası dedim bizim yemeklerimizi acayip hasta, salçaya, bulgura, bibere. Onları getirsek o zaman işte isim de veremiyorum, öyle pazarlar yok. Yok dedi. Ne kadar aydın bir adam da olsa el alem kültürüne yenik düştüğümüz anlarımız oluyor. Şu anda bizler de böyle ahkam kesebiliyoruz ama yenik düştüğümüz zamanlar oluyor. Önemli olan uyanabilmek, yenik düşmeyip tekrar doğrunun peşinde koşabilmek. Ama ben kendi işimi yapmak istiyorum. Ölüyorum. Buna rağmen üç yılda aslında içinizdeki hırsın tetikçiyi hiç öldürmemek lazım. Üç yılda bankada, o şey bilgisayar olmayan bankada e, şef oldum. Dış ticarette eğitmen oldum. İngilizcem yok diye beni almıyorlardı. Gittim kurslara, öğreneceğim dedim. İkinci müdür oldum ve ben ayrılıyorum dedim. Çünkü çıkış yolumun harika bir eş seçiminden geçeceğini fark ettim. En büyük girişimim eş seçimi. Adamı kullanmadım. Önce sevdik birbirimizi. Sonra aynı kafada mıyız dedik. Çünkü ben önümde engel istemiyorum. Çünkü ben de kimseye engel olmadım. Ben herkesin fırsatı olmak için çok çaba sarf ediyorum. Herkes de benim fırsatım olsun. Alparslan'a dedim ki biz evleneceğiz. Kendi işini yapmayacak mısın? O da zaten çalışıyor, kendi işini yapmak istiyor. Evet dedi. Ve biz şu gördüğünüz Temizlik sektörüne girdik. Türkiye büyüyor, İstanbul gelişiyor. Temizlik firmalarına çok ihtiyaç var. Genelde bir alaylılar var. Çok böyle bu sektörde e, okumuş üniversiteliler çok az, bir iki tane firma var. Sonra da işte evlendik. Ben de istifa edip bu şirketin başına geçtim. Çok gencim, çok temizlik yaptım, bakmayın. Dört sene bir kere mavi yaka denilen bir kesimle tanıştım. Kim bunlar? Evet, bir göz ardı edilen bir kesim var Türkiye'de. Sektörler sınıflar tarafından oluşturulmuş ve biz bunları görmüyoruz. Bu ülke ne yaşlılarını görüyor, ne e, eğitimsizini. Halbuki eğitimlilerin onlara borcu var. Sen okudun, sen öğreteceksin. Sen okudun, sen el vereceksin. Yaşlılar ve mavi yaka denilen işçi kesimi maalesef görünmüyor. Herkes aynı yaş grubunda birbirine bakıyor. Bankada müşteriler benimle randevulaşıp iş yapmak adına o şey e, bir arada olmak isteyen adamlar temizlikçi olduğumda yine bir engel daha. Yine attan indim, eşeğe bindim. Hayatım hep eşeği ata çevirmekle geçti. Aslında eşek de çok iyi koşar. Bir de hep kendime şey diyordum. E, ben e, çalışınca Allah bana veriyor. Sonradan öğrendim ki olumlama diye bir şey varmış. Hep yanlış söylemişim. Ve çalışmadan da alanlar varmış ama ben kendi kendime öyle bir şey biçmişim ki ben çalışırsam Allah bana verecek. Çalıştığım için veriyor. Kendime yüklenmişim de yüklenmişim. Girişimcilik fırsat demek değil mi? Fırsatları gör, oraya git. Ben bu fırsatı görüp bu sektöre girdiğim için sonra belli bir seviyeye geldiğimde sekiz senede ekonomik anlamda olmuştum. Çok çalıştım, verdi. Tamam, çok çalıştım, verdi. Rahat harcama yapabiliyorum. Yine ruhumdaki açlık devreye girdi. Farklı yerel ve global çok farklı S T K'larda aktif roller aldım. Burada da gençler, iki bin dörtten beri Türkiye'deki gençlerle bir arada olmak için çok emek harcıyorum, çok çaba sarf ediyorum. Bunun altında yatan hikayeyi de buldum. Kalabalıkta yalnızdım. Kalabalık bir ailedeydim. Küçük olduğum için yalnızdım. Sen sus, ne bilirsin? Küçük çayda kendini büyük balık mı zannediyorsun? Atasözlerine, deyimlere bakar mısınız? Vur beline kazmayı. Yani sen olmamak için elinden gelen her türlü geri bildirimler yapılıyor. O yüzden gençler olmadan asla dedim. Mutlaka biz bir arada olmalıyız. Onlara öğreten, anlatan değil, onlarla eş, kalpten kalbe, yatayda bir arada olmak zorundayız. Burada da harika eşim, doğru seçmişim, temiz adam, saç yok, baş yok, hepsi öyle.
Sonrası S T K'larda çok farklı şeyler gördüm. Türkiye değişmiyorsa S T K'lardaki hareketin kendini sorgulaması lazım. Kadın istihdamı, kadın girişimci yüzdesi, her şey çok yavaş. Hani bu kadar yıl, bu kadar insan buralardaysa neden bu yüzdeler oynamıyor? Çünkü orada en büyük engeli Türkiye'yi gezerken de kültür olduğunu gördüm. Gelenek, görenek, kültür en büyük düşmanımız. Kelimelerle onları empozelerle beynimizin genetiğimize kadar işletmişler ve biz o kadar içselleştirmişiz ki bunları, ayıptır, günahtır, el alem ne der ki Fatih Ürek bunun şarkısını yapmış. İş derin konu ama Fatih Ürek şarkısında zaten el alem ne derse desinle işi bitirmiş. Biz o kadar kabul görme, o kadar sevgi açlığımız var ki kabul görmek için inanmadığımız, belki elimizi bulaştırmayacağımız tüm yanlışın içine kendimizi bulaştırmış durumdayız. Bu ekrandakiler kim diyeceksiniz? iki bin on yedi yılında bana bir mektup geldi. Dünyada fark yaratan elli kadından biri seçildiniz. Türkiye beni görmedi, Amerika beni gördü. Daha ne olsun? Yani Türkiye'de daha bana yeni yeni bir iki tane bir şey verdiler. İş, ödül, işin esprisi. Burada önemli olan görünür olabilmek. Benim hikayemdi. Kadınların finansa erişim konusu hep bir sorun. Paraya kolay erişemiyoruz. iki bin on iki yılında Arya Kadın Yatırım Platformu'nda ortağım Ahu ile birlikte bir yola çıkalım dedik. Kadınların finansa erişim konusunda tek çözüm kadın odaklı bir melek yatırım platformu olalım. O yıldan beri kadınlar için finansa erişim açısından çok kadın şirketi desteklendi, yatırımcılarla buluşturduk. Bu yılın sonunda da bir bankayla birlikte ortak bir fon kurduk. Şimdi eşitlikçi şirketlere yatırım yapılacak, yatırımcılarla bir araya getireceğiz. Sıkılmadınız değil mi? Oradan bana bakıyorlar bitti diye. Teşekkür ederim. Tamam dedim, bu kadar çok şey yapıyoruz. Sorunlar ne? Erkeklik bir sorundu bu ülkede. Kadın olmak da bir sorundu. Erkekliği için erkekler konuşuyor ama bu defa farklı konuşuyor diye bir proje yazdım iki bin on sekizden beri faaliyette. Erkeklerin kendilerine yapılan baskılardan nasıl isyan etmediklerini, başlarına gelenleri anlamaları için. Öyle değil mi amcacığım? Çok baskı görmedin mi? Gördün. Konuşabildin mi? Hayır.
Sonra sakalımız yok ama sözümüz para eder. Yine biz kadınların en çok kullandığı, karşı tarafı onurlandırırken kendimizi nasıl konumlandırdığımızı fark etmediğimiz bir söze yönelik de bir proje yazdık. Sözünü eyleme dönüştüren kadınlar. Mavi yaka hikayeleri, iki yakamızı bir araya getirdik. Sınıfsal eşitsizliğe karşı. Aklım çalıştıkça, sorunları gördükçe, kimse elini bulaştırmadığı her ne varsa bulaştırmaya. Çünkü birilerinin bir deli bir taş atar, kırk akıllı çıkaramaz derler ya. Ee, gücüm yettiğince e, bunlara yönelik projeler yapmaya devam edeceğim. Gençlerle yapıyorum. Zaten benim sosyal medya hesaplarımda deli olmak özgürlüktür. Akıllısı çok olan bir ülkenin delilere de ihtiyacı vardır. Deli olmaktan da acayip gurur duyuyorum. Çünkü kendimi hiçbir sınırın içine koymadım. Ve geldik sona. Babamın ölüm yıl dönümü yirmi altı Nisan. Babama bir Instagram'da bir mektup yazmak geldi içimden. Öyle artistik şeyleri bilmem ama içimden geliyorsa iyi kullanırım kelimeleri. Dedim ki babacığım, on altı yıl geçti. Her şeyi bıraktığın gibi. Halen insanlar ne aradığını bilmiyor. Hızır'dan medet uman bir dünyaya döndü burası. Ama bir tek şey var. Artık senin o duvar dibinden yürüyen kızın artık yolun tam ortasında.